Arkadaşlar merhaba. Şimdi bazı arkadaşlarımızdan aldığım bildirimlerde Grabovoi teknikleri hakkında ne düşünüyorsunuz diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar Grabovoi teknikleri veya sayı sekansları diyelim ona. Şöyle bir daha böyle yüksek açıdan baktığınızda, geniş açıdan baktığınızda aslında evrenin, tüm oluşumun geometrik veya fraktal bir tasarım olduğunu anlıyoruz. Yani her şey böyle tıkır tıkır işleyen matematiksel bir düzen olarak bunu görebiliriz. Tabii ki bunun üzerinden baktığımızda olaylara sayı sekanslarının da bir takım etkilerini anlayabiliriz. Bu da Grabovoi tekniklerinde de kimileri mesela işte bu kişi Grigorigrabovoi isimli bu kişinin bu sayı sekanslarını işte radyonik teori dediğimiz bir matematiksel düzenden çekip işte anlamlarının bu olduğu, mesela aşk eşittir bu sayıya denk geliyor. İşte para, sağlık, tamam bu sekanslar, bunda sorun yok. Ama mesela eleştiriler her zaman olacaktır. <clears throat> Tarihe baktığınızda bir takım ön sezgileri olan, öngörüleri olan insanlar ya cadı ya işte şeytan olarak adlandırıldı, zindanlara atıldı, yakıldı. Dolayısıyla insanların bilinç yapısına göre baktıkları pencereden baktıkları her şey farklı anlam kazanır. Dolayısıyla bunun doğru ya da yanlış olduğunu söylemek gibi bir lüksümüz yok aslında. Sonsuz olasılıklar penceresinden kim nereden bakıyorsa onu görüyor. Efendim ben karşı pencereden baktığını bilmeden aşağıdaki işte yüzünü görüyor. Bana yüzünü anlatıyor. Ben de o gördüğüm olayın arkasını görüyorum. Arkasını anlatıyorum. Hangisi doğru? Bana göre o, ona göre bu. Yani baktığınız açıdan ne görüyorsanız ona inanıyorsunuz. Dolayısıyla bu kişiyi sahtekar, yalancı olarak adlandırmak bence doğru değil. Çünkü siz neye inanıyorsanız o sizin için işliyor. O inanmıyorsa onun için işlemiyor. Şimdi bu işlemiyor mu diyelim buna. Benim için işliyor gibi olaylara böyle yaklaşalım. Dolayısıyla bunun hakkındaki benim de görüşüm Grabovoi teknikleri, sayı sekansları diyelim. İnanıyorsanız sizin için işler ama inancınız yoksa, siz onun sahtekar olduğuna inanıyorsanız zaten sizin için işlemez ki ve sizi de bu konuda ikna etmenin bir anlamı yok. Dolayısıyla artık olaylara bu şekilde yaklaşın, bu şekilde değerlendirin. Grabovoi tekniklerinin de bence sayı sekanslarını uygulamanın da bir yöntemi var. Sadece sayı olarak görmeyin bunu. Onların birer Her bir yaşadığımız gerçekliğin birer matematiksel kodu olarak görün. Fraktal bir desen var. Yani fraktal tasarım nedir? Bir şeklin en küçüğünden en büyüğüne kadar bölün, onun birbirini kopyalamasıdır. Yani şöyle daha somut örnek vereyim, anlaşılır olsun. Bir daireyi düşünün. Onu en küçüğüne kadar böyle artık noktanın en küçük düzeyine kadar indirin veya en büyük böyle artık gözden kaybolunca kadar büyütün. Yani mikro ve makro olarak görün. Hepsi birbirinin kopyası olarak fraktal tasarım dediğimiz şey. Evrende böyle bir tasarım var. Dolayısıyla biz de bu tasarımın bir parçası olduğumuza göre bizdeki bu dengesizlik, bu tasarımın bozulması hayatımızda da bir takım dengesizliklere yol açıyor, fiziksel dengesizliklere yol açıyor hastalık dediğimiz, hayatınızdaki bir takım her alanına yansıyan bir takım olumsuzluklara yansıyor, olumsuzluklar oluşturuyor. Dolayısıyla olaylara bu şekilde yaklaşmanız bence hem bilinç düzeyimizin genişlemesine de sebep olur. Çünkü at gözlüğüyle bakmak sizi hep orada tutar ve sınırlı bir yerde, zihin sınırları içinde böyle sürekli aynı döngüde gider gelirsiniz. Şimdi bu çalışma Grabovoi sayı sekanslarını kullanırken mesela alın, diyelim ki öncelikle olmazsa olmaz benim için ama herkesin tercihi farklıdır. Tabii ki olmazsa olmaz sağlığımız. İkinci tercihiniz değişebilir. Bakın burada kimisine göre para, kimisine göre aşk. Dolayısıyla kariyer, işte farklı farklı seçimler olabilir. Ama mesela diyelim ki alalım işte önce sağlık, ikinci tercih diyelim aşk, üçüncü tercih para. Şimdi zaten sağlık olduğu zaman huzurlu bir insan, mutlu, huzurlu olduğunda bu hayatının her alanına yansıyor. Bu para anlamında da bir bolluk kazandırıyor size. O bolluğun vermiş olduğu da insanlara yaklaşımınız ve insanların size yaklaşımını etkiliyor. Dolayısıyla hepsi böyle bir sanki domino taşı gibi, kelebek etkisi gibi birbirini tetikliyor. Şimdi burada bu çalışmaları yaparken numaraları aldığınızda mesela diyelim ki sağlık için bir sayı sekansı aldınız. Bunu sayı olarak işte 30 defa, 40 defa, 50 defa tekrarlayın diye videolar var. Bunları biliyorum. Sayılara takılmış, yani tekrarlara takılmış bir kısım teknikler var. Ama ben size şunu tavsiye ederim. Bu sayı sekanslarıyla çalışırken mesela benim bir tekniğim var. Ben avuçlarımın içinde önce enerjiyi hissetmek isterim. Mesela diyelim ki <clears throat> avucunuzda böyle bembeyaz futbol topu büyüklüğünde bir ışıktan enerji topu. Bir enerji topu hayal edin. Işıktan bir küre hayal edin. Onu iyice hissedin. Bu bir enerji çünkü yönlendiriyorsunuz. Hissederek avuçlarınızda onu iyice böyle algılayın.
Ardından rakamları tek tek, onların zaten belli bir sekans sıralaması var. İşte bir üçlü olarak bir boşluğu var, bir üç. Öyle tek tek alın oraya. İşte mesela 5, 5'i rakam olarak görün. Ardından sanki bir tablet gibi bu enerji topunun içine atılmış ve eriyor. Ama bunun zaten sağlıkla ilgili olduğunu biliyorsunuz. Diyelim sağlık üzerinde çalışıyoruz. 5 mesela. Örnek veriyorum sadece. Bu rakamları doğru olup olmadığını hani yazmayın, takılmayın. Sadece şey veriyorum örnek. Diyelim ki tamam 8 diyelim. 8, 8, 8. Tamam mı? Oraya böyle tablet gibi atıp eriyor, eriyor, eriyor ama bunu yaparken tam anlamıyla hissederek, yani sağlığınızın tam yerinde olduğu, sağlıklı olmanın nasıl bir his olduğunu hissede hissede o rakamları oraya tablet gibi böyle hani o enerji kürenin içine atıyorsunuz. İyice artık böyle tam sekansı bitirdiğinizde, yani o sıralamayı bitirdiğinizde iyice hissediyorsunuz sağlıklı olmak nasıl bir şey, nasıl mutluluk ve huzur veriyor ve onu gökyüzüne doğru bırakıyorsunuz. Şimdi bunu bıraktığınızda gözden kaybolsun, ardından gözleriniz kapalıyken sağlıklı bir insan nasıl huzurlu, nasıl mutlu olur? Onu hissederken gökyüzünden o yağmur gibi yağan enerjileri hissediyorsunuz. Böyle pırıl pırıl bütün bedeninize akıyor ve sanki bütün bedeninizi yıkayıp böyle ayaklarınızdan yer küreye akıtıyor ve pırıl pırıl bir bedene sahip olduğunuzu hissedip bu çalışmayı bitiriyorsunuz. Bu uygulamaları yaparken tam anlamıyla hissederek, tüm bedeninizde hissederek yapın. Bunu mesela aynı şekilde aşk içinde aynı işte o sayı sekanslarını tek tek oraya bir kalsiyum sandoz gibi attınız ve rakamların orada eridiğini hissedin ve her birinin ne olduğunu zaten hissederek yapıyorsunuz bunu. Yine aynı prosedürü uygulayın. Para içinde bu aynı paranın sayı sekansını alın. Tek tek oraya alın. Eritin. Orada o enerjiyi iyice hissederek evrene doğru göndermiş oluyoruz ve onun tüm o bedeninizdeki hissiyatına tam anlamıyla girmiş oluyorsunuz. Bu çalışmaları bu şekilde yaparsanız emin olun ki çok güzel sonuçlar alacaksınız. Yani buna inanıp inanmamak çok önemli. Bu işliyor mu işlemiyor mu diye soruşturmak veya işte eleştirmek farklı bir şey. Eleştirilebilir. Kimisine göre işlemiyordur, kimisine göre işliyordur. Ama uygulamayı doğru yaptığınız sürece her şey emin olun ki işleyecektir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.